Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Doğan Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizi sormalı.
İyiyim, teşekkürler. Hemen başlayalım mı?
Evet. Bugün petrolle başlayacağız.
Hı hı.
Çünkü en önemli haber oradan. OPEC ülkelerinin pazar günü aldığı karara göre iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar günde yaklaşık bir nokta on altı milyon varillik kesinti olacak. Burada Suudi Arabistan beş yüz bin varillik kesintiyle başı çekiyor. Haberle birlikte petrol fiyatlarına bakarsak grafikten, daha, daha, daha önceki yayınlarımızda yüz günlük ortalamanın üzerinde seksen bir altmış beş seviyesini işaretlemiştik. Fiyatlar koparak yukarı açıldı ve neredeyse tam buradan açıldı. Dolayısıyla hafta sonunda zaten hafta sonuna girerken destek çiz-, direnç çizgimizin üzerine kapamıştı. Ve bizim daha önceki yorumlarımız şu şekildeydi. Eğer bu çizgiyi aşarsa yüz günlük ortalamaya, yüz günlük ortalamayı da aştığı zaman seksen bir altmış beşe kadar gidebileceği şeklindeydi ham petrol fiyatlarının.
Hı
Burada zaten buraya doğru gidiş söz konusu oldu. Ee, biraz geri çekilmenin ardından fiyatlar tekrardan toparlandı. Ee, burada, e, bunun hazmedilmesi söz konusu olacak. Ne yapılabilir bundan sonra? Eğer fiyatlar burayı da daha yukarı kırarsa, seksen bir altmış beşi, seksen ikiyi kırarsa seksen beşe ve seksen sekize doğru yeni pozisyonlar açılabilir. Ama buradan kar satışı gelmesi de olası. Dolayısıyla e, satış pozisyonları için belki e, yetmiş dokuzlu seviyelerin daha aşağısına inip o boşluğu kapaması da beklenebilir.
hı.
E, genelde yukarı yönlü e, bir algı var burada. E, devam edeceği de benziyor. E, çünkü sürpriz bir kararla e, alındı. E, bundan sonra bir yatırımcımız e, Cuma günü galiba platin bize sormuş.
Evet, evet.
Platin üzerinden de gidelim. Burada listemizi almıştık.
Şimdi platin genelde e, altın ve gümüşte sert yükselişler, büyük ralliler yaşandıktan sonra analistlerin sıradaki emtia diye pazarladığı, sunduğu bir ürün. E, endüstriyel, şimdi altın ve gümüşle karşılaştırıldığı zaman endüstriyel e, alanda kullanımı daha fazla, özellikle araçlarda. Dolayısıyla eğer altın ve gümüş gitmiş ya da platin henüz yeterince gitmemişse analistler genelde bakın e, ekonomilerin de açılmasıyla, tüketimin artmasıyla e, platin daha fazla gider şeklinde e, yorumluyorlar. E, Mart ayında yayınlanan bir rapora göre bu yıl e, platin talebi artış gösterecek. E, ama arz ise çeşitli kısıtlamalardan dolayı hafif artacak. E, burada e, grafiğine baktığımızda platinin e, spot platin fiyatı son iki haftayı dokuz yüz elli ile bin beş arasında e, geçirdi. dokuz yüz seksen üç seviyesini pivot olarak görebiliriz. Burada volatil bir yapı var. Gün içerisinde alsata imkan veriyor ve yatırımcılar bunu çok seviyorlar. E, eğer bin yedi, bin beş, bin on üzerinde kapanışlar olursa bin otuz ikiye doğru, bin otuz ikinin üzerinde kapanışlar olursa bin altmış sekize doğru alım yönlü speküle edilebilir. Ya da e, short yönlü pozisyona girmek isteyen yatırımcılar dokuz yüz ellinin altındaki bir kapanışı bekleyebilirler. E, dokuz yüz ellinin altındaki kapanışta da dokuz yüz yirmi seviyelerine kadar e, speküle edilebilir satış yönünde. Peki yatırımcılar burada nasıl pozisyon alacaklar? C M E Group NYMEX borsasında kontratı mevcut. E, dört bin dolar başlangıç teminatıyla e, elli onsluk yaklaşık işte fiyat bin dolarsa elli bin dolar büyüklüğünde pozisyon alınabiliyor. Tabii e, bu pozisyonu sürdürmek için kayda değer bir rakam gerekiyor. Yani birkaç yüz dolar değil, birkaç bin dolar gerekiyor. Dolayısıyla bazı yatırımcılar daha küçük miktarlarda yatırım yapmak istedikleri zaman buna alter-, buna alternatif bir ürün A B D borsalarında var. E, P P L T koduyla işlem gören bir E T F, e, yani borsa yatırım fonu.
Hmm.
E, varlıkları fiziksel olarak saklanıyor. Buradan grafiğini açalım. E, hemen zaten platin fiyatını takip ediyor. Fiziksel platin E T F'i. Burada Aberdeen e, Physical Platinum Shares E T F. E, fiziksel olarak saklanıyor. Grafik olarak yan yana koyduğumuzda ürünle benzeşiyor. İstiyorsanız şu şekilde de gösterebiliriz. Aslında yan yana koyduğumuzda son dönemki hareketlerine baktığımızda mesela gayet birbiriyle benzeşiyor.
Hmm.
Takip eden bir ürün. Bu ürünün fiyatı e, doksan bir doksan iki dolar seviyesinde P P L T'nin. Dolayısıyla yatırımcılar küçük meblağlarla da bile olsa platine yatırım yapabiliyorlar. Futures e, piyasalarında biliyorsunuz sürdürme teminatı, margin call, stop out gibi konular mevcut. E, yatırımcılar burada A B D borsalarını bunu hisse gibi alıp neredeyse e, fiziksel olarak platine yatırım yapabiliyorlar. Hatta e, büyük emtia fonları bile futures pozisyonlarla çok fazla uğraşmayıp bu E T F alıyor. Bu bayağı popüler bir E T F.
Hmm.
Dolayısıyla kurumumuzda bu E T F'te de işlem yapılabilir. E, buradan sonra e, emtia tarafında çok devam ettik. Dilersen biraz e, A B D tarafına e, dönelim.
E, S and P vadelerinden e, devam edelim. Biz Cuma günü S and P vadeleri yaklaşık dört bin seksen civarındayken eğer data e, piyasayı çok şaşırtmazsa dört bin yüz kırkın bir hedef olabileceğini söylemiştik. Bir bakalım nereden kapattı günü. <laughs> Neredeyse evet oradan, neredeyse tam olarak oradan kapattı. Yani şu ok hemen gitti.
Evet.
E, ve oradan şimdi hafif bir satıcılı bir seyir var. Burada dört bin yüz kırk tabii ki direnç. dört bin yüz kırkın üzerindeki e, günlük kapanışlarda ya da sert ataklarda dört bin yüz yetmiş beş, daha sonra dört bin iki yüz yirmi seviyesi test edilebilir. E, aşağıda yüz günlük ortalama ve daha önceki e, trend çizgisinin geçtiği dört bin otuzlu seviyeler var. Eğer burada e, tabii ki düşüşlerde, geriye kalan düşüşlerde dört bin yetmiş beş seviyesi destek olarak çalışacak ama e, grafik gayet kuvvetli duruyor. dört bin otuzun aşağısına, dört bin yetmiş beşin aşağısına inmeden zaten short pozisyonlar sadece gün içinde kalmalı diye düşünüyoruz. Daha uzun vadeli short pozisyonlarsa ancak dört bin otuzun altında olur. Yani artık şu çizgiyi düşünde artık biraz yukarı çekebiliriz. Bunun aşağısında e, günlük kapanışlarda dört bin otuzun belki short pozisyonlar denebilir ama oraya henüz uzağız. Tabii bugünün haberi şu. E, bu haftanın algısı e, OPEC'in üretim kısıntısıyla birlikte bir yeni bir enflasyonun yeni bir enflasyon dalgasının olabileceği e, ve bunun teknoloji hisselerine olumsuz yansıyabileceği yönünde. Bu da Nasdaq endeksine daha çok e, enflasyondan enflasyondan daha çok etkilenen teknoloji hisselerine biraz satış getirmiş durumda. Burada bakarsak mesela e, S and P vadeleri yüzde sıfır nokta on beş gerilerken Nasdaq vadeleri sıfır nokta yetmiş beş geriliyor.
Hı.
E, Cuma günü kapanışta e, C M E FedWatch verilerine göre bir sonraki Fed toplantısında faizlerin yirmi beş puan bas, yirmi beş baz puan artma olasılığı yüzde elli elli idi. Bugün baktığımızda yüzde elli yedi oranla yirmi beş baz puan artış öngörülüyor. Yani bu hafta başında da biraz böyle bir artış yönünde bir algı var. Burada Nasdaq grafiğine de bakalım. Daha önce hep S and P üzerinden konuşmuştuk. Burada dikkatini çekerse on üç bin direnci artık geçilmiş durumda. Ve on üç bin direncini gayet kuvvetli barlarla geçmiş. Dolayısıyla burada e, short pozisyonlar bayağı riskli ve ancak gün içindeki kar satışlarına yönelik e, olmalı diye düşünüyoruz. Burada e, özellikle on üç bin üzerinde kalındığı sürece on üç bin beş yüz elli seviyesine doğru bu şekilde ataklar görülebilir. Ya da e, eğer on iki bin dokuz yüz ellinin altında günlük kapanışlar başlarsa burada e, aşağı yönlü olarak e, mesela elli elli iki günlük mesela üstel ortalamanın geçtiği seviyelere doğru belki on iki bin altı yüz beş yüz elli seviyelerine doğru belki biraz satış denenebilir ama buradaki yapı gerçekten kuvvetli. E, on üç bin üzerine kalındığı sürece genelde long tarafında e, bunu düş, düşünmek lazım. E, tabii ki biraz da her gün hissi, bazı hisselere değinmeye çalışıyoruz. E, dilersen bir e, birkaç hisseden bahsedelim burada.
Ee, ilk hissemiz Linde.
Lin, evet, Lind, Lind, Linde ile başlayacağız.
Hı hı.
Şimdi burada biraz e, haftalık grafiği alalım. Şimdi bu şirket hakkında bilgi vermek gerekirse e, dünyanın en büyük endüstriyel gaz şirketi.
Hı hı.
E, ana iş kolu atmosferik gazların üretimi ve dağıtımı. E, yüz yetmiş beş milyar dolar e, piyasa büyüklüğüne sahip. Son iki yılı e, iki yüz altmış beş ile üç yüz elli arasında genelde geçirmeye tercih etmiş. E, Bloomberg tahminlerinden baktığımızda analistlerin yüzde seksen üçü al, yüzde on dördü de tut tavsiyesi veriyor. E, ortalama on iki aylık ortalama fiyat hedefinde üç yüz yetmiş beş olarak görüyor. üç yüz yetmiş beş gerçi buraya çok yakın. E, fiyatlar, e, dipler ve tepeler gittikçe sıkışıyor. E, özellikle e, üç yüz altmış beş dolar üstü kapanışlarda yepyeni bir döneme girebilir diye düşünüyoruz. Bunun trendi gayet iyi aslında uzun vadeli bakıldığında gayet de büyük bir şirket. Dolayısıyla uzun vadeli bir e, yatırım için gayet e, iyi bir tercih gibi duruyor. E, Linde şirketi.
Hı.
E, burada fonların da ayrı zamanda e, popüler bir hissesidir. E, burada e, ikinci olarak e, K L A Corporation, K L A C koduyla e, işlem gören hisseye bakacağız.
Evet. Yarı iletken sektörü.
Evet, yarı iletken sektöründe fa-, faaliyet gösteren köklü bir şirket. Bu beş yüz elli milyar, şey elli milyar dolar piyasa değerine sahip. Bu şirket e, iki bin ile iki bin on üç yılları arasında bayağı bir uzun süre yatay seyrettikten sonra uzun vadeli yükseliş trendine başlıyor. E, son on yıl içerisinde fiyatını ona katlıyor. E, devamında yani büyük resimde mesela sert düzeltmelerini en fazla yüzde elli olarak yapmış. yüzde elli düzeltmeden sonra tekrar yoluna devam etmiş. E, grafiği gayet e, kuvvetli bir yapıda. Şu şekilde bayağı kuvvetli gelmiş buraya doğru. E, son iki yıldır e, belli bir aralıkta devam ediyor. E, burada da ne yapılabilir? E, kısa vadede üç yüz, şimdi günlük grafiği alalım şunu. Oradan biraz bakalım. Kısa vadede üç yüz seksen beş üç yüz doksan aralığını pivot olarak görebiliriz. E, aşağıda eğer düşüşler olursa üç yüz altmış seviyesi, zaten burada yatay bir hareketi vardı. üç yüz altmış seviyesini aşağı kırarsa üç yüz kırk ve üç yüz yirmiden piyasa tekrar toparlayarak tekrar burada yukarı hareket yapabilir. Eğer e, yukarı yönlü ataklardaysa bir sonraki direnç dört yüz otuz seviyesinde. dört yüz otuzu kaparsak e, güzel bir yükseliş trendi tekrar başlayabilir. Kuvvetli hareketler mesela şurada gördüğümüz gibi.
Hı hı.
Ve buradan dört yüz yetmiş altı seviyesine doğru, dört yüz yetmiş beş seviyesine doğru bir atak görülebilir. E, bundan sonra sırada
Sırada
Sırada ekonomik takvimden biraz bahsedelim istiyorsak.
Ha, hisseler bitti o zaman.
Evet.
Tamam.
Burada e, geceleyin Çin İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi geldi. elli ile beklentilerin altında. E, Avrupa bölgesi genelinde İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi e, kırk yedi nokta üç ile beklentileri hafif üstünde.
Hı hı.
Bugün saat on yedide A B D I S M verileri açıklanacak.
Evet.
E, beklenti bir önceki göre, veriye göre çok hafif gerileme şeklinde. Buradan mesela Euro dolar tarafına gidecek olursak, Euro dolar grafiğini e, analiz etmek son dönemde e, gayet kolay gibi duruyor. Çünkü dipten gelen bir trend çizgisi var ve o trend çizgisini piyasa önemsiyor sürekli yükselişlerde. Yani piyasa yükselmek istiyor ama dipten gelen bu trend çizgisine geldiği zaman da e, satıcılı bir e, hal alıyor ama aşağıdan da alışlar geliyor. Dolayısıyla trade'e oldukça imkan veriyor. Çünkü direnci biliyorsunuz, destek, destekleri biliyorsunuz. Burada her zaman söylediğimiz gibi Euro dolarda bir sıfır dokuz otuz üzerinde eğer bir günlük kapanış olursa daha kalıcı ataklar olabilir.
Hı hı.
Olmadığı sürece aşağı yukarı aşağı yukarı trade imkanı vererek genelde alıcılı şekilde devam ediyor. Burada kalıcı bir short yapmak isteyen yatırımcılar daha önce söylediğimiz gibi bir sıfır yedi yirminin aşağısında böyle bir e, hareket olursa belki şuradaki bir ikili tepeye oynayabilirler. Aksi takdirde buradaki bölgede e, bir sıfır yedi yetmiş beş, bir sıfır sekiz kırk ve bir sıfır dokuz otuz gibi seviyeleri önemseyen e, gün içinde hareketler olacak. Buralardan destek ya da direnç olarak çalışarak devam edebilir. Sonrasında e, dilersen biraz emtia tarafına e, bakalım.
Dönelim. Altın.
Altın. Burada altında kime sorarsanız sorun artık şuradaki flama yapısını görmüş durumda. E, bu flama yapısı yukarı kırsa da biz de e, long pozisyon alsak diye bekleyen bir yatırımcı kitlesi vardır diye düşünüyorum. Çünkü kolay olan bu olacaktır. Flamanın aşağı kırmasına değil yukarı kırmasına yönelik pozisyon almak her zaman daha kolaydır. E, burada kararsızlık sürüyor. E, bazen e, çalkantıyla, piyasadaki çalkantıyla olumsuz beklentilerle yukarı yapıyor. Bazen enflasyon beklentilerinin artmasıyla aşağı yapıyor. Ama piyasa burada tutunuyor. Kocaman bir flama oluşmuş durumda. Bekle gör. Gün içerisinde biz bu yayınları yapmadığı, yapmaya başladığımızda beri altın çok da bir yere gitmedi. Yani şuralarda bir yerdeydik diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Başladığımız bir yerdeyiz. Yani o günden beri kararsızlık sürüyor demiştik. Hala kararsızlık sürüyor. Ee, burada ama yine de böyle bir sat sinyali yok. Dolayısıyla e, burada bin dokuz yüz altmış beş seviyesini spot fiyatları olarak pivot olarak görebiliriz. Üzerindeyken daha olumlu.
Hı hı.
Aşağısında kapanış olursa daha olumsuz. Bir süredir üzerinde kapatıyoruz. Burada bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Sonra
Gümüş var.
gümüş. Evet. Şimdi gümüş e, Fibonacci e, seviyeleri üzerinden zaten yorumluyorduk.
Evet.
Buradaki hareket oldukça kuvvetli. E, yüz günlük ve on günlük hareketli ortalamanın üzerinde. E, burada hani short bile yapılacak olsa sadece seans içinde yapılmasını söylemiştik ya da on günlük ortalamaya kadar düşüşler varken neredeyse eski seviyeye kadar geldik.
Hı hı.
Buradaki dikdörtgen yapısının oraya kadar geldik. Piyasa çok kuvvetli. on günlük hareketli ortalama aşağı kırılmadığı sürece günlük de shortlamak pek akıl kârı gibi gözükmüyor. Yani shortlayıp beklemek. Çünkü piyasa sürekli yeni zirveler yapıyor. Altından da daha kuvvetli. Günlük kapanışlarda burada en yüksek spot günlük kapanışı yirmi dört otuzlar, yirmi beş otuzlar gibi. Bunun üzerine de kalırsa daha kuvvetli bir hareket olur. Tabii ki yatırımcılar gün geçtikçe çok daha yukarıdan mallanmak zorunda kalacaklar. Asıl olay şuralarda, özellikle yüz günlük ortalamayı aştığında şuralarda biraz daha ucuz seviyelerden bunu sezinleyip buraya girebilmekte. Ama fark etmez, on günlük hareketli ortalama üzerine sekerek gittiği sürece sıkıntı olmaz. Yatırımcılar küçük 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 pozisyon alıp da momentum trade şeklinde e, pozisyona devam edebilirler.
Evet. Tamam. Doğan Bey, bugün bu kadar. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Tamam. Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz.